Arkadaşlar merhaba. Yaz sıcaklarında süpürgenin ısındığında durma sorununu evde çözebilirsiniz. Arıza diye gelen süpürgelerin aslında bir arıza olmadığını, motorun kendine korumaya aldığını, bunun sebeplerini ve çözümünü anlatacağım sizlere. Arçelik kırk iki kırk ya da Beko koduyla yirmi iki kırk ya da şekil ve kasa olarak süpürge bu. E, T R B modeli var. Bunların hepsinde motor termiği var. Isı koruma. Motor aşırı ısındığında kendini termik açıyor, korumaya alıyor. Bu on dakika, on beş dakika sürede olması gerekiyor. Ancak havanın sıcaklığı, e, ve filtrenin dolu olması bu beş dakikaya, üç dakikaya düşürüyor. Odayı süpürmeden süpürge duruyor. Şimdi çözümünü anlatıyorum arkadaşlar. Süpürgemizi açtık. İlk önce torbayı mutlaka değiştiriyoruz, torbayı. Şurada filtre var. Bu filtreyi temizliyoruz, yıkıyoruz ya da yeniliyoruz. Arka kısımda bir filtremiz daha var. Bu filtreyi de yine çıkartıyoruz. Eğer burada tela ya da tül perde şeklinde bir perde varsa onu maket bıçağıyla alıp bu şekilde getiriyoruz. Vurarak böyle bunun içini temizliyoruz. Açık olması lazım. Işığa baktığınız zaman karşıyı görmeniz gerekiyor. Ayrıca ses izolasyonu için kullanılan bir filtremiz daha var burada. Bu filtreyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu filtre ses izolasyonu için. Ama Antalya gibi bölgelerde sıcak havada çift filtre motorun daha çabuk ısınmasına neden oluyor. Bu filtreyi özellikle yazın bu bölgede takmamanızı öneriyoruz. Filtre temizliğini yaptık. Torbamızı yeniledik. Süpürgeyi taktığımızda bir dakika bile geçmeden, e, süpürge duruyor arızası gitmiş oldu. Bu filtreleri temizleyip torbayı yenilediğimizde tekrar süpürge çalışmaya başlayacaktır. Odanın birini süpürdüğünüzde bu model süpürgeler için, ısı koruması olan, ısı termiği olan süpürgeler için söylüyorum. Bu tip süpürgelerde, e, ısı termiği açtığında, e, süpürge dinlendirip belli bir zaman sonra tekrar kendiliğinde çalışmaya başladığını göreceksiniz. Bu bir arıza değildir. Bunun için bir tamirciye gitmenize gerek yoktur. İyi günler dilerim.